Kehf suresinde gene Mehdiyeti işaretleri anlatıyorum. Kehf suresi 84, şeytan Allah'a sığınırım. Gerçekten biz ona yeryüzünde, dünyada sapasağlam bir iktidar verdik. Yani iktidarlar var ama sağlam değil. Dünyadaki bütün iktidarların hiçbiri sağlam değil. Sapasağlam olan iktidar Mehdi devrinde olacaktır. Ona her şeyden bir yol verdik. Sebep verdik her şeyden. Her türlü imkanı verdik. Her türlü teknolojik imkan, her türlü kolaylık. Mesela 90. ayette sonunda güneşin doğduğu yere kadar ulaştı. Onu güneşi kendileri için bir siper kılmadığımız bir kavim üzerine doğmaktayken buldu. Yani bir kavmin üzerine bir güneş doğuyor. 90. ayette. İnşallah A9'a da işaret ediyordur. Yani insanlara ilim, irfan sunduğu için, güzellik sunduğu için ve tabii çok manası var. Mehdiyete hizmet eden bir kanal olduğu için oraya da bir işaret var. 93'te ki Ebced'i de 2013 veriyor yaklaşık. İki seddin arasına kadar ulaştı diyor. Mesela Marmaray deniz altında denize karşı iki tane seddir. Suya karşı yapılan, suyun akmasını engelleyen bende set denir. Değil mi? Suyu engelliyor. Bir gidiş dönüş yolu olarak iki tane sed yapılmış durumda. Ne diyor? İki seddin arasına kadar ulaştı. Yani onun giriş kapısına kadar seddin. Giriş kapısına kadar ulaştı. Ona da işaret var yani. İki sed var denizden koruyan. İnsanların inip bindiği yerde iki seddin arası olmuş oluyor. Çünkü bir gidiş bir geliş yeri oluyor. Ana kapı, ana kapıya ulaştı anlamına da gelir. Yani ona da işaret ediyor. Dediler ki ey Zülkarneyn, gerçekten Yecüc ve Mecüc yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyor. Yani anarşi var o devirde. Dünyanın her tarafında kan akıtıyorlar, terör estiriyorlar. Dünyadaki bütün terör yapan, kan akıtan herkese işaret edilmiş oluyor.